Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. En son Bodrum katına geçmiştik. Şimdi buradayız arkadaşlar. Ve yanımda Tulgar da var. Ama o ses çıkarmayacak hiç. Çünkü bitirdi oyunu. Bu arada arkadaşlar Hello Neighbor'ın 1. bölümünü ve 2. bölümünü sağ üstten şimdi görebilirsiniz. Yani oraya tıklayabilirsiniz ve videoya girebilirsiniz. Bu arada abone değilseniz yani abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. Ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ah, kapı açıldı, evet. Şimdi oyuna başladık. Burada bir şey yok. Burada bir de arkadaşlar yeni başlıyorum ben, bilmiyorum. Burada bir şey yok. Bu ne? Burada bir şey var mı? Yok. Aa, alınabiliyormuş bu. Al. Evet, buradan Allah ne oldu? Ha, ilerliyor. Evet. Aa, burada bir merdiven var. Allah. Çıktık mı şimdi geçmek için? Bastım. Heh, geldik, tamam. Evet. Şimdi başlıyoruz. Burada bir dürbün var. Bu ne? Bir tabağa gerek yok. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Evet, yakından bakalım. Burada bir vana gibi bir şey var. Aha, bastık. Evet, Hello Neighbor geliyor şu an. Aa, yakaladı bizi. Evet. Şimdi bakalım. Burayı galiba yine açmaya çalışacağız. Yine sarı bir İngiliz anahtarı lazım bize. Şuradan eve bir giriş yapalım.
Abi sen İngiliz anahtarını şeyden mi biliyorsun? Birinci bölümden.
Yo, ne alaka? Ha evet, aynen. Birinci bölümden biliyorum. Evet, burada bir mutfak gibi bir şey var. Buzdolabında bakalım. Bir şey var mı? Oha, direkt bulduk yalnız İngiliz anahtarını. Tamam, güzel. Aa, flashlight, bunu da alalım. Evet, şimdi hemen dışarı çıkabiliriz diyecektim ama çıkamayacağız. Tamam, yakala bizi. Evet. Bu arada PlayStation'dan yeni ses gelmeye başladı. Ses geliyorsa özür dileriz arkadaşlar. Gitsin. Tamam. Bunu atalım mı acaba? At gitsin. Evet. Burada bakalım ne var. Evet, burada böyle merdivenli falan. Evet, bayağı bir çıkıyor burası. Merdivenli bir yer var. Heh, kapı var burada bir tane. Ayı postu var burada. Evet, bu ihtiyacımız var mı acaba? Bence yok, tamam. Yine her zamanki gibi boş. Boş ve boş, tamam. Burada sadece kitaplar var, gerek yok. Bu kapıya... Ha, bu kapı kilitli. Bakalım. Burada bir şey yok, tamam. Aa, burada bir şey... Bu ne?
Ya bir şey yokmuş. Evet, artık buradan çıkabiliriz. Hayır, buradan değil. Şurada bir şey varmış. Evet, artık buradan burada bir tane köpek balığı var arkadaşlar. Bakalım ne bu? Aa, robot. Evet, robotmuş. Evet, şimdi buradan ilerle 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 ilerle. Arkadaşlar o zaman nasıl gelişeceğiz biz? Evin içinde bir şey yok. Evet, henüz bakmadık da. Bakalım şurada arkada bir şeyler var mı? O ne abi? Boş. Aa! Burada bir tane daha var. Var, var. Bana varmış diyecektim. Şimdi tekrardan çıkmamız lazım buraya.
<clears throat>
Koş. Hemen koş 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 koş.
Bakalım arkadaşlar ne kadar zamanda bitirecek. Arkadaşlar bu arada
Vanayı açtık. Evet, vanayı açtık.
evet arkadaşlar 4 dakika olmuş bu arada videonun.
Aynen. Evet, buradan zıplarsak ölmeyiz bence. Aa, tamam, ölmedik. Hemen buradan da. Aa, bir şey attı. Ne attı? Tamam, ölmemiz lazım bizim şimdi. Çünkü sabah olsun istiyorum. Neydi abi o? Bir şey arkadaşlar, şu an su fışkırıyor oradan. Bu ne?
Evet, bakalım anlayacak mı? Ben şu anda biliyorum.
Aa, bana.
Allah buldu arkadaşlar.
Oha, bu bana şey mi? Evet, tamam.
Söylemem sen mi?
Ben galiba anladım arkadaşlar. Şurada bir yerde bir oyuk vardı.
Bakalım anladım.
O nerede? Şimdi onu bulmamız lazım. Onu video başlarken bulmuştuk.
Oyuk derken
Heh, şu muydu? Heh, bu. Ha, bu değilmiş, tamam.
Allah.
Aa, tamam. Hangisiydi abi? Ha, buydu da. Tamam.
Allah.
Hayır.
Ben sustum.
Galiba anladım.
5 dakika oldu arkadaşlar. Allah Allah. Kaç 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 kaç.
Evet.
Ay ay geliyor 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 geliyor. Oh. Allah yine anladı.
Galiba arkadaşlar şuraya zıplayacağız değil mi? Kesin kesin.
Söyleme.
Ama bir dakika. Nasıl zıplayacağız? Koşarak zıplayacağız. Ah!
Öldü.
Ah, öldü.
Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar.
Bayağı hızlıymış arkadaşlar. Onu öğrendim. Bu sefer yapacağım. Çok zor ya. En az 5. deneyişte falan yaparım arkadaşlar ben bunu.
Bakalım.
Çünkü bayağı hızlıymış.
Bir de ikinci deneyişte yapıyormuş.
Evet.
Yapabilirsin aslında. Kolay bir şey yani.
Ama işte taktiğini çözmem lazım.
Ben hemen yap.
Hızlı mı koşmam lazım? Az mı falan.
Onu ben söyleyemem işte.
Onları bulmam lazım. Evet. Bu sefer yapıyor muyuz?
Bakalım o.
O!
Oo yaptı ikinci denemede.
Yaptım. İşte bu be.
Bakalım ne yapıyor?
Hayır.
Sanki mi? Onu galiba bırakman lazım.
Hah. Çevirdim.
Allah. Geri koy geri.
Buradan zıplayalım. Tamam. Niye geri koyayım? Çevirdim işte vanayı.
Ha doğru. Pardon.
Bana ipucu vermeyecek. Kendi yanlış ipucu veriyor verirken.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam.
Ay, vermeyecek beni. Allah! Ne ara gelmiş? Kaç kaç kaç.
Tamam. Buraya gelemez bence.
Gelir oraya.
Nasıl? Bak.
Ha, gelebilir.
Abi ben Tulgar'dan daha iyi biliyorum ya resmen oyunu.
6 dakika olmuş.
Evet, şurada da bir kapalı vana.
Arkadaşlar ne yapayım?
Hayır.
Kaç ay önce bitirdim oyunu, unutmuşum.
Evet, şurada kapalı bir vana var. Kesin oraya da açacağız. Ama oraya gelemeyeceğim galiba ben.
Ben aç. Hadi. Oldu.
Aa, oldu arkadaşlar, tamam.
Tamam. Tamam. Gördü sen ama buraya gelemez.
Gelemez galiba. Ne?
O yukarıdan
Abi yakalayamaz ki, saçma olmuş bence.
Arkadaşlar birazdan 7 dakika olacak, oldu.
Güzel. Dakikasına dakikasına söylemene gerek yok bu arada.
Tamam, önemli değil. 10. dakikada bitiririz diye düşünüyorum.
Şimdi ne işe yaradı bu acaba?
Ne yaptım?
Suyu mu dondurdu arkadaşlar köpek balıkları?
Arkadaşlar unuttum ya oyunu.
Bakalım.
Ben de bilsem bir şeyler yapabilirim.
Oğlum tamam, sen oraya git, ben de eve gideyim. Kamera inşallah yoktur.
Ben bir sadece taktiği biliyorum. O da abim biliyor onu da.
Evet, onu da ben biliyorum zaten. Şu kameraların hepsini alalım.
Vay, onu ne ara? Ha, doğru.
Evet, burada bana...
Arkadaşlar tam şu anda gözümün önünden.
Evet.
Oh.
Söyleme sen.
Tamam doğru söylemiş.
Burayı açtım zaten.
Ha.
Ha. Sence nasıl oradan fışkırdı su?
Tamam peki tamam.
Burada bana var mı? Adam geliyor. Evet. Bayağı bir... Ha, bayağı bir değil de.
8 dakika oldu arkadaşlar.
Tulgar, söylemene gerek yok.
<laughs>
Görüyorum yani, merak etme. Sen nasıl geldin abi?
Nereden görüyorsun?
Ay, yakalayamazsın. Ah, burada bana var.
Allah.
Yok. Arkadaşlar şimdi bütün vanaları galiba bulmam lazım. Anladığıma göre.
Gözünün önünde gel.
Hayır. Evet, şu vanaya, şurada bir şey var mı bakalım. Şuradan devam edelim, hadi bakayım. Nereye saklan?
Allah. Hadi be.
Gördü. Evet. Şimdi ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar onu da bilmiyorum. Abi,
Allah tahmin etmiştim. Fake attı ama hadi. Saklandım ki.
değil mi saklan?
Evet, saklandım.
Görüyordu.
Arkadaşlar fark edemez.
Evet, pardon arkadaşlar, zil çaldı.
Pardon arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
9 dakika.
O zaman burada bitirelim mi?
Bence bitirelim ya. 10 dakikada bitirelim ya.
Tamam. Arkadaşlar zil çaldı. Buraları zaten olmazsa kırpacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ses gelebilir ama.
Ama kırpmayalım ya, bence gerek yok.
Evet. Abi hadi ne zaman gidiyorsun sen? Hadi bakayım. Artık yeter, bıktım. Ah! Görmedi. Çabuk. Burada bir şey var mı? Bir şeyler yapıyor şu an. Bam bam ses geliyor. Evet arkadaşlar, burada hiçbir şey yok.
Abi onu nasıl yaptığını söyleyebilir miyim?
Neyi?
Kapıyı nasıl kırıyor.
Hangi kapıyı? Hangi?
Öyle ses geldi.
Ya bunu nasıl açacağım ya?
İstiyorsan bir içine bak. Biliyorsun.
Biliyorum abi, sandalye koymuşsun. Banyo ama... Aa, camdan. Ha, ama kapı. Bir dakika, şu camdan. Boşuna attım bir şey.
Hadi be.
Bir dakika arkadaşlar. Banyo galiba burada. Yok, burası. Aa, bu kapı kilitli. Ha, değil.
Tabii.
Evet, burası galiba kilitli. Buraya atalım. Alamadık.
Bakalım. Hop, aldı onu.
Boş. Abi bu ne? Öf.
Abi orası. Tamam. 10 dakika oldu bu arada.
Olsun. Evet. Banyo. Aha. Aha. Burası da kilitliymiş ya. Niye kapatmış abi orayı ya? Burası kilitli mi? Ya sen niye beni takip ediyorsun gece gece ya? Deli misin abi?
Arkadaşlar dilimden söylemek geliyor ama söyleyemiyorum.
Aha. Evet şimdi.
Bir ipucu söylemeyin. Bir sadece.
Hayır.
Bir.
Hayır, hayır.
Ne?
Tulgar hayır.
Tamam.
Kendim bulamıyorum zaten. 3 yaşındayım ben. Hiçbir şey bulamıyorum.
Allah Allah.
Hadi bakayım, buldum.
Bu ipucu olur mu ki acaba?
Evet arkadaşlar, bir şey buldum.
Bir ipucu olur ya.
Evet, bir şey buldum. Ve şu an ona doğru gitmek için çok hızlı bir şekilde bir hareket yapmam lazım. Tamam.
Oo. Arkadaşlar onu söyleyecektim. Onunla ilgili bir ipucu söyleyecektim de.
Ya sen
Bakalım bulabilecek.
benim peşimi ne zaman bırakacaksın?
Bırakmayacak galiba. Çünkü küçük bir alan. Çünkü o takip ettim bırakmıyor arkadaşlar. Bakalım. Bıraktı tamam. Güzel oldu. Yine gördü ya. Hadi bakalım. Aa doğru. Söylemiyorum.
Bulmamız lazım galiba.
Oo bildi. Allah orada.
Sus arkadaşlar.
Şimdi yaparsak arkadaşlar şey olacak. Camı yaptıracağı için şimdi boşuna yapmayacağım. 13. dakikada bitirelim o zaman.
Aynen.
Heh, bıraktı.
Tam daha 30 dakika var galiba.
30 dakika mı var?
Evet bak.
13 dakika olmasın, 30 dakika var. İyiymiş. 30 saniye demek istedi galiba.
O
Aa! Burada bir yer. Bu ne? Ne oldu acaba? Evet. Başka bir şey var mı burada? Aa, biz vanaya attık.
Nereye attın?
Heh, burada şansa bak.
Oh.
Evet. Şuna
Hemen hızlıca görmeden.
bunu yaptık. Bakalım ne oldu?
Ne yaptın acaba?
Bilmiyorum. Sen biliyorsun tabii.
Evet ben biliyorum.
Hemen yatak odasına girelim. Orayı da kapatmayı unutmuş. Aa!
Oh.
Arkadaşlar.
Oha arkadaşlar buldu. Hem de her şeyi buldu. Tabii arkadaşlar Wilson oraya gidemiyor kilitli olduğu için.
Nereye gidemiyor?
Allah bak girdi.
Üf, sandalye bug'a girdi. Boş ver. Aha! Aha!
Bakalım. Allah.
Aldım.
Bir şey. Ah! Bak duydun mu sesi?
Aha! Bir şey oldu.
Ne yaptın?
Arkadaşlar biliyorsun abi, niye şaşırmış gibi yapıyorsun?
Öylesine yapıyorum.
Burası neresi? Evet.
Of arkadaşlar.
Hemen burayı keşfediyoruz.
Buldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Ama daha var, o yüzden söyleme.
Burada bir şey var mı bakalım. Burada vana falan bir şey var mı? Yok galiba. Aa, çatı katı var. Evet, burada bir şey var mı? Bakalım. Bu ne? Burası açılmıyor, evet.
Onun için anahtar lazım.
Tamam. Biliyorum herhalde o kadar. Evet, burada sarı anahtar var, hemen onu da alalım.
Güzel, onu da aç.
14 dakika oldu. Tamam, 15'te bitirelim bari. Çünkü çok sevdim abi şu an. Burayı açtık arkadaşlar, evet.
Tamam, güzel oldu.
Aa, burası. Aa, köpek balığı.
Oo. Arkadaşlar oradan olmaz.
Tamam, ben burayı da bulmuş olduk.
Oo.
Ölme, tamam.
Ölme.
Burayı da bulmuş olduk, tamam. Şimdi hemen şu merdivene çıkalım.
Tamam.
Şuradan mı? Şuradan çıkalım.
Hop.
Burası. Bir şey yok, tamam.
Vana var mı?
Vana var.
Var bakalım. Olduğunu biliyordum herkes.
Ay! Buradan çıkabilirim inşallah. Evet, çıkamıyorum galiba. Çıktı.
Hop hop çıktım çıktım çıktım.
Aha.
Hop çıktı. Hadi bakalım oraya zıplamaya çalış. Aa doğru. Ben orada zıplamıştım da. Oh çok güzel oldu yalnız o.
Tamamdır. Şunu
Şöyle.
aldık.
Şimdi ne yaptığını ben de unuttum arkadaşlar.
Bunu yaptığımıza göre
Hatırlamıyorum yani.
Şuradan zıplayıp kaç dakika oldu? 15 tane.
Olmuş.
Evet. Burada bırakıyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hemen şuraya çıkayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Aha, çıkamadı.
Bir dakika, çıkmam lazım.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Bir dahaki... Aa, tamam, okey, tamam. Evet, bir dahaki videolarımızda... Bir dakika, şimdi değil ya, şimdi değil, pardon.
Görüşmek Sen de onu. Çünkü abim seriyi kendi çektiği için. Sen
Evet, bir dakika. Oo.
nasıl yap?
Değişik bir hareket yaptım. Arkadaşlar çok bir şey, bayağı şu an bir şey merak ediyorum. Hemen onu yaptıktan sonra kapatıyorum. Evet. Aa, heh, şurada. Evet. Şunu bir kere daha yaparsak ne olur? Tamam, şimdi bakmak istiyorum oraya. O büyük yere. Merdiven nerede? Tamam, bir şey olmuyormuş, onu merak ettim. Okey.
Şeyi mi merak ettin acaba?
Değil.
Bunu söylemeyeyim ya.
Tamam, gerek yok. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
16 dakika olmuş.